Valilikten gelen uyarıyı aldırmadılar, yasağa rağmen toplandılar. Boğaziçi Üniversitesi önünde Kabe fotoğrafının yere serilmesinin ardından yaşanan tartışmalar sürüyor. Sosyal medya üzerinden farklı görüşteki bazı gruplar üniversite önünde toplanma çağrısı yaptı. Ancak valilik toplantıya koronavirüs önlemleri kapsamında izin verilmeyeceğini duyurdu. Buna rağmen öğle saatlerinde çok sayıda kişi üniversitenin Güney Kampüsü önünde toplandı. Polisle eylem yapan grup arasında arbede yaşandı. Polise karşı koyan çok sayıda kişi gözaltına alındı. Akşam saatlerinde ise üniversite önündeki eylem kampüse taşındı. Aralarında öğretim üyelerinin de olduğu L G B T kulüp üyesi öğrenciler rektörlük binasını ablukaya aldı. Uyarılara rağmen grup dağılmadı. Çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Sokağa çıkma yasağı başlamıştır. Yapmış
İstanbul Valiliği gün boyu süren olaylarla ilgili açıklama yaptı. Yapılan açıklamada Güney Kampüs önünde düzenlenen gösterilerde yüz sekiz, rektörlük binasını ablukaya alan protestocularda da elli bir kişi olmak üzere toplam yüz elli dokuz kişinin gözaltına alındığı bildirildi.
İzinsiz gösteri düzenledikleri gerekçesiyle gözaltına alındılar. İfadelerinin ardından bir bir serbest bırakıldılar. Sosyal medyada örgütlenen bir grup, Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne Melih Bulu'nun atanması ve sonraki protestolarda yaşananlarla ilgili toplanma çağrısı yaptı. Ancak İstanbul Valiliği koronavirüs tedbirlerini gerekçe gösterdi. Üniversite çevresinde kalabalık gruplara izin verilmeyeceğini duyurdu. Polisler protestolara karşı geniş güvenlik önlemleri aldı. Bir araya gelen öğrencilere izin vermedi. Üniversite çevresinde oluşan kalabalık ve polisler arasında arbede yaşandı. İzinsiz gösteri düzenledikleri gerekçesiyle çok sayıda öğrenci gözaltına alındı. Ancak gözaltılar uzun sürmedi. Öğrenciler ifadelerinin ardından bir bir serbest bırakıldı.